Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhaba, ben İsmet Hoca. Bugün size inkılap tarihindeki bir dizi siyasi inkılaptan bahsedeceğim. Daha önceki dersimde Lozan'ı anlatmıştım ve Lozan'la ilişkili olarak saltanatın kaldırılmasından bahsetmiştim. Zaten bu da başlı başına çok önemli bir siyasi inkılaptı, saltanatın kaldırılması. Şimdi bunun devamında Ankara'nın başkent oluşu, Cumhuriyet'in ilanı ve halifeliğin kaldırılması konularından biraz bahsedeceğim size. Ankara'nın başkent oluşuyla da başlayalım hemen. Şimdi milli mücadele sonrasında yeni devletin başkenti neresi olacak sorusu ortada. Tıpkı Cumhuriyet'in ilanındaki yeni devletin rejimi ne olacak sorusu gibi. İstanbul'un bir ümidi var. Ümidi şu, devletin başkentinin burada kalacak olması gibi bir ümidi var. Kimileri Ankara'yı öneriyor, kimileri de İstanbul'u öneriyor bu süreçte. Tam da bugünlerde Mustafa Kemal 23 Eylül 1923'te bir yabancı gazeteciye verdiği demeçte devletin başkentinin Ankara olacağını söylüyor. Tabii bu İstanbul'da müthiş bir heyecan ve tepki de yaratacak. Böyle olması biraz da doğal ve yabancı temsilciliklerde de bir endişe ortaya çıkacak. Ama sonuç değişmeyecek. Peki bugünlerde İstanbul'da ne var? Hala yabancı işgalinin olduğunu görüyoruz biz. Yabancı kuvvetler burada. Ta 6 Ekim'e kadar ki 13 Ekim Ankara'nın başkent oluşu. 6 Ekim'e kadar da İstanbul hala yabancı kuvvetler ev sahipliği yapıyor ve 6 Ekim'de Türk kuvvetlerine teslim edilecek şehir. Şöyle bakalım. Ankara'nın başkent olarak seçilmesinde neler etkili oldu? Bir kere milli mücadelenin merkezi Ankara'ydı. Biliyorsunuz Sivas'ın ardından temsil heyeti Ankara'ya geldi ve çok da iyi karşılandı burada. Meclis burada açıldı falan böyle buradan idare edildi. Bütün savaş dönemi. Dolayısıyla yani milli mücadelenin yükünü çeken şehir de Ankara'ydı aslında. Zaten yeni kurulan hükümete de yurt dışında Ankara hükümeti ya da TBMM hükümeti deniyordu. Dolayısıyla ATATÜRK ve arkadaşları da en azından onun gibi düşünenler de başkentin Ankara olması gerektiğini söylüyordu. Bu birinci sebep. İki, Anadolu'da yeni bir esasa dayanan, yani halkın iradesine, halkın egemenliğine dayanan yeni bir devlet vardı. Her ne kadar henüz rejimin adı konmamış olsa da yeni kurulan devlet halk iradesine dayanan bir devlet görüntüsündeydi. Ve devletin buna göre teşkilatlanması da gerekiyordu ve bunun başkentten başlaması gerekiyordu. Yani bir devlet teşkilatlanacaksa bu elbette başkentten başlamalı. Bunun bir merkezi olmalı. Dolayısıyla bu da etkili oldu. Ankara'da bu bakımdan biraz da öne çıkıyordu işin doğrusu. Çünkü meclis falan burada böyle. Bir bakıma da Ankara'yı başkent yapmak Anadolu'daki yeni rejimi de aslında yeni idareyi, yeni düzeni vurgulamak anlamına gelecekti. Bu da etkili oldu Ankara'nın seçilmesinde. Üçüncü sebep, İstanbul-Lozan Antlaşması gereği de bir takım riskler içeriyordu. Nedir? İşte Boğazlar'da bir komisyonun olması, Boğazlar bölgesinin askerden arındırılmış durumda olması.
Ve tabii ki İstanbul'a göre de Ankara'nın jeopolitik olarak biraz daha elverişli olması, bunu milli mücadelede gördük. Özellikle Yunan kuvvetler Anadolu'nun iç kesimlerine doğru geldikçe mağlup oldular ki Sakarya Ankara'ya çok yakın bir yerde geçti. Sakarya Meydan Muharebesi. Burada mağlup oldular. Yani Ankara her bakımdan, jeopolitik bakımdan da biraz böyle daha elverişliydi başkente. 13 Ekim 1922'de anayasaya eklenen bir maddeyle de Ankara'nın başkent olduğu ilan olundu. Bu mesele de böylece kapandı. İkinci bir konu Cumhuriyet'in ilanı. Bu önemli. Cumhuriyet'in ilanı ve halifeliğin kaldırılması biraz daha uzun sürecek dersimizde. Cumhuriyet'in ilanında ne etkili oldu? Bir kere burası önemli. Milli iradeye dayanan bir devlet düzeni oluşturma düşüncesi var. Bunu hemen anlatalım. Henüz daha kongreler döneminde şöyle kararların alındığını biliyoruz işte. Milli iradeyi egemen kılmak esastır falan gibi böyle kararlar. TBMM açıldığında TBMM üstünde bir güç yoktur. Yasama yürütme yetkileri TBMM'ye aittir. Hatta yargı yetkisini de kullanacak daha sonra İstiklal Mahkemeleriyle. 1921 Anayasası'nda egemenliğin millete ait olduğu çok açık bir şekilde ifade edilmişti. Yani Anadolu'daki gidişat da yani ufak ufak böyle cumhuriyete doğru, halk iradesine dayanan bir rejime doğru gittiği de görülüyor. Hatta Sivas Kongresi'nin hemen ardından İngiltere'nin komiseri, yani İstanbul'daki İngiltere Yüksek Komiseri bir rapor gönderiyor dışlarına ve diyor ki Anadolu'daki gidişat bir cumhuriyete doğru gittiği görülüyor bunun diyor. Böyle bir tespiti de var. Bu yönüyle Anadolu'daki hareket milli iradenin egemen olduğu bir düzene doğru gidiyordu demişim ki bütün milli mücadele hareketini yürüten de TBMM'nin bizzat kendisidir zaten. Ancak bu süreçte belli çevrelerin tepkisini çekmemek adına da açıkça ifade edilmiyordu. Yani Mustafa Kemal aklındaki rejimi çok da açıkça ifade etmemişti insanlara. Bakın bunu Nutuk'ta nasıl söylüyor, hemen bir görelim burada.
Biz düşüncemizi açıkça söylemekten ilk zamanlar sakınca görüyorduk. Devlet yönetimini Cumhuriyetten söz etmeksizin ulusal egemenlik ilkelerine uygun olarak her gün Cumhuriyete doğru yürüyen biçimde derleyip toparlamaya çalışıyorduk.
Bir diğeri yeni devletin rejiminin ne olacağı sorusu ve devlet başkanlığı meseleleri. Bakalım bunları da açıklayalım biraz. Şimdi milli mücadele sona erdi. Lozan Barış Antlaşması yapıldı ve yeni Türk Devleti uluslararası sistemde yerini aldı. Ankara başkent oldu. Yani tamamen böyle yeni bir düzen var artık burada. Ancak yeni devletin rejimi ne olacak? Bu soru hala ortada. Ve yani kimse de Cumhuriyeti telaffuz etmeye de cesaret edemiyor belki de o günlerde. Devlet uluslararası alanda TBMM hükümeti ya da dediğim gibi Ankara hükümeti olarak isimlendiriliyordu. Diğer taraftan da devlet başkanlığı meselesi de ortada duruyordu. Meclis başkanı, yani bir devlet başkanı konumunda olsa da fiilen böyle bir yetkiyi üstlenmiş olsa da resmen böyle bir konumda da değildi.
Saltanatın kaldırılması sonrasında da bazı çevreler halifeyi de sanki bir devlet başkanı gibi görüyordu. Yani saltanat kaldırıldı ama hilafet yaşıyor ve halife ortada ve o bir devlet başkanıdır düşüncesi var. Ki bunu birazdan göreceğiz. Halifeliğin kaldırılmasında bu bakış açısının çok etkisi var. Yani onu bir devlet başkanı gibi görme düşüncesi biraz cumhuriyete karşı bir endişe de yaratacak belli çevrelerde. Dolayısıyla onun kaldırılması da bu etkili olacak. Özellikle rejimin belirsizliği ve adının konmamış olması da bir zayıflık gibi görülüyor. Ama ortada bir durum varsa, mevcut bir durum varsa Türkiye'de de fiilen bir cumhuriyet olduğu da çok açık. Bu da böyle. Bir diğeri meclis hükümeti sisteminden kaynaklanan sorunlar ve bunun yarattığı bir hükümet bunalımı ve Mustafa Kemal'in de bunu bir fırsat gibi görmesi, fırsat olarak değerlendirmesi. Atatürk'ün devrimlerinde böyle bir yön vardır zaten. Çok iyi bir zamanlamayla bunları hayata geçirmiştir. ATATÜRK Cumhuriyet'in ilanı da böyle gerçekleşecek. Hemen anlatalım. Bu hükümet bunalımı bir süredir Mustafa Kemal'in aklında olan Cumhuriyet düşüncesinin hayata geçmesinde etkili oldu. Yani Atatürk'ün aklında zaten Cumhuriyet var. Ta bunu Erzurum Kongresi'nde Mazhar Müfit'e de yazdırmış orada ama sonrasında da var. Mesela Lozan Antlaşması'nın hemen ardından Temmuz 1923'te bir taslak hazırlatıyor ATATÜRK. Ve yine 27 Eylül 1923'te bir Avusturya gazetesine verdiği demeçte aslında yeni devletin rejiminin cumhuriyet olacağını da çok açıkça ifade ediyor. Hemen bakalım bir kere yani o ifadeler neymiş şurada bir görelim.
Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir. Yasama kudreti ve yürütme yetkisi milletin biricik gerçek temsilcisi olan mecliste belirmiş ve toplanmıştır. Bu iki kelimeyi bir kelimede özetlemek mümkündür. Cumhuriyet.
Şimdi ortada bir hükümet bunalımı var ve sistem tıkanmış ve Gazi de bunu aşmanın bir yolunu arıyor ve bunun ancak yeni bir rejimle olacağını söylüyor. Sorunun bir sistem sorunu olduğu ve ancak yeni bir rejim, yeni bir sistemle bu sorundan çıkılabileceğini söylüyor. Hükümet bunalımının detaylarını anlatmıyorum. İşte istifa eden hükümet, istifa eden bakanlar, yerine seçilen bakanlar, bir türlü yeni bir hükümetin kurulamaması vesaire. Atatürk'ün getirdiği öneri şu. Yani meclis hükümeti sisteminin işlememesini ifade ediyor, işlemediğini ifade ediyor burada. Diyor ki anayasaya göre bir hükümet kurulurken milletvekilleri her birini tek tek seçiyor diyor. Yani bu diyor bir kere tıkanma yaşıyor diyor. Bu böyle bir problem yaratıyor diyor. Peki bu güçlüğü nasıl giderebiliriz diyor. Eğer benim teklifim kabul edilirse kuvvetli ve kendi içinde de uyumlu bir hükümet kurmak mümkün olacaktır. Biraz anlatayım meclis hükümeti sistemini. Meclis hükümeti sisteminde bakanlar tek tek aday olurlar ve bunlar meclisteki işte belli oya göre, oy çoğunluğuna göre seçilirler. Ancak burada bazı problemler var. Bazen yani bir bakanlığın çok uzun süre seçilemediği görülmüş, tıpkı buradaki gibi. Bazen hükümetlerin kurulamadığı görülmüş, tıpkı buradaki gibi.
Ya da bazen aynı kabine, aynı bakanlar kurulu içerisinde çalışan bakanlar arasında bir takım uyumsuzluklar olduğu da görülmüş. Yani bir muhalefet, bir diğer çevreden seçilen bir bakan ve bunlar aynı kabinede çok uyumlu çalışamıyor. Yani yürütme organı da kendi içinde biraz sorunlar yaşayabiliyor. ATATÜRK diyor ki benim düşündüğüm sistem olursa daha uyumlu bir hükümet olabilir. Bu tür sıkıntılar yaşamayız diye düşünüyor. Teklif nedir? Yani meclise sunulan ve kabul edilen teklif. Türkiye Devleti'nin hükümet şekli cumhuriyettir. Türkiye Cumhurbaşkanı Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu tarafından ve kendi üyeleri arasından bir seçim dönemi için seçilir. Görev süresi biten Cumhurbaşkanı yeniden seçilebilir. Türkiye Cumhurbaşkanı devletin başkanıdır. Bu sıfatla lüzum gördükçe meclise ve Bakanlar Kurulu'na başkanlık edebilir. Başbakan Cumhurbaşkanı tarafından meclis üyeleri arasından seçilir. Bu parlamenter sisteme doğru gidiyor işte. Diğer bakanlar başbakan tarafından ve yine meclis üyeleri arasından seçildikten sonra Cumhurbaşkanı bu listeyi oya sunar mecliste ve oylanırsa, yani meclis güven oyu alırsa göreve de başlar. 28 akşamı Çankaya'da verilen bir yemek ve bu yemekte Mustafa Kemal'in yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz sözü ve bir gün sonra da 29 Ekim'de Cumhuriyet'in ilanı ve Mustafa Kemal'in Cumhurbaşkanı seçilmesi, biraz önceki teklifin hayata geçmesi. Peki Cumhuriyeti ilan ettik. Ne oldu Cumhuriyet'in sonunda? Sonuçları nedir bunun? Bir kere rejim belirsizdi. Bu problem çözüldü. Yeni devletin rejimi belirlendi. Devlet başkanlığı sorunu vardı. Bu problem de çözüldü. Kimdir devlet başkanı sorusunun cevabı artık Cumhurbaşkanı. İşte burada ortaya çıkan bir problem hilafetin kaldırılmasına giden süreci de hızlandıracak aslında. Şöyle ki, saltanatın kaldırılması sonrasında belli çevrelerde halife adeta bir devlet başkanı gibi görülüyordu. Ama Cumhuriyet'in ilanıyla bu düşünce biraz da boşa çıktı ve bir hayal kırıklığı yaşadı bu çevreler. Ancak sonraki süreçte de halifenin durumu tartışma konusu oldu. Sadece yurt içinde değil, yurt dışında bile tartışma konusu oldu. Hatta Hindistan'dan falan bile böyle mektuplar geldi. Birazdan anlatacağız bunları. Ve Cumhuriyete, yeni rejime karşı olan kesimlerde de yani sanki halife bir tutunma noktası, bir eskiye dönmek için bir tutunma noktası gibi algılandı. Bir bakıma böyle bir cazibe merkezi oldu bu kesim için. Dolayısıyla bu durum da halifeliğin kaldırılmasına giden süreci hızlandırdı. Yani bir bakıma bu kurum Cumhuriyet karşıtlarının bir toplanma merkezi gibi olunca artık bu kurumun ortadan kaldırılmasına karar verilmiş ileride. Zaten Cumhuriyet'in ilanı ile halifeliğin kaldırılması arasında çok da uzun da bir süre yok. Yani 29 Ekim 1923 ve 3 Mart 1924, yani şurada 5-6 aylık bir süreden bahsediyoruz. Olaylar çok hızlı gelişecek o sürede. Meclis hükümet sistemi terk edildi, kabine sistemine geçildi. Detaylarını çok anlattığım için az önce tekrar tekrar anlatmak da istemiyorum bunu. İsteyen şu kısmı okuyabilir arkadaşlarım.
Saltanatın kaldırılması, Lozan ve son olarak da Cumhuriyet'in ilanı özellikle Mustafa Kemal ve bazı yakın silah arkadaşları, milli mücadele önderleri arasında bir takım görüş ayrılıklarına sebep oldu. Bu ayrılıklar ileride partiden kopmalara doğru da gidecek. Zaten mecliste böyle bir muhalif hareket de vardı Halk Fırkası içerisinde. Bunlar zamanla partiden ayrılacaklar. İşte bu Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kuruluşuna giden süreç, onu anlatıyoruz aslında burada. Cumhuriyet'in ilan edildiği gün anayasaya eklenen diğer maddeler var. Devletin dini İslam'dır ibaresi ve dili Türkçedir ibaresi. Özellikle o yıllar, o günlerde şöyle bir propaganda da var. Yani Cumhuriyet İslam'la uyuşan bir rejim değildir propagandası belli çevrelerde var. İşte devletin başkanı aslında halifedir, ona biat edilmelidir falan gibi düşünceler var. Bir bakıma aslında bu kanun yani bu kesimin tepkisini dindirmek adına, engellemek adına böyle bir kanun çıkıyor. Demişim zaten burada. Devletin diniyle ilgili ifade özellikle Cumhuriyete karşı olan kesimlerin propagandalarını önlemek ve yeni rejimin İslam ile uyuşabileceğini, bir arada yaşayabileceğini göstermek için yapılmıştır demişim. Dersimizin son kısmı halifeliğin kaldırılması. Çok çok önemli bir konu halifeliğin kaldırılması. Cumhuriyetin ilanı sonrası yeni rejime karşı olan çevrelerin halifelik kurumunu adeta bir devlet başkanlığı gibi görmesi. Bunu biraz önce söyledim. Biraz açalım. Saltanat kaldırıldıktan sonra biliyorsunuz saltanat kaldırılırken halifelik kurumuna dokunulmadı. Osmanlı Hanedanı'ndan Abdülmecit Efendi'ye bu makam verildi. Halifelik makamı. Ama bu makamın yetkileri nedir, fonksiyonu nedir? Bu konuda biraz böyle bakış açılarında farklılık var. Mustafa Kemal bu makamı daha dini ve tarihi hatıralar olan bir makam, bir sembolik makam gibi değerlendiriyor. Ama belli kesimlerin buna böyle bakmadığı da çok açık. Halifelik makamı irsi bir makam, yani Osmanoğulları ailesi içerisinde kalıyor bu makam. Halk iradesine falan dayanan da böyle bir makam da değil. Bunu da biliyoruz. Dolayısıyla onun bu yönü de milli iradeyle de çelişiyor aslında. Yani ırsi bir makamın bir devlet başkanı gibi görülmesi halk iradesine dayanan bir rejimde kabul edilemez de bir durum. Zaten yaşayamamasının sebeplerinden biri de o olacak. Kimi çevreler bu makamın bir dini makam olmadığını, bir dünyevi makam olduğunu, işte İskilipli Atıf gibi aslında halifenin peygamberin vekili olduğu, halkın padişahı olduğu, meclisin üzerinde olması gerektiği, dünyevi işlere bakması gerektiği gibi bir propaganda yapıyor bugünlerde. Bu propaganda belli çevrelerde etkili de oluyor aslında ve Cumhuriyet henüz çok yeni kurulmuş. Tabii ki bu çok kabul de edilemez bir durum yeni rejim açısından. Saltanat kaldırılmış olsa bile sanki halifelik biçiminde süren bir padişahlık görüntüsü de var o günlerde. Dolayısıyla yeni devlet, yeni rejimde pek buna tahammül etmeyecek. Türk de zaten bunu açıkça söylüyor. Yani Padişah soyunun halife sanıyla yerleşip kalmasını zorunlu kılan bir devlette diyor, Cumhuriyet ilan etseniz bile bu yaşayamaz zaten diyor. Böyle bir durum var. Bu çok çok önemli, en önemli sebep bu aslında. 2. Cumhuriyetin ilanı ile devlet başkanı cumhurbaşkanı olmuştu ama halifenin de kimi çevrelerce sanki bir devlet başkanı gibi görünmesi bir ikilik yaratıyordu. Hem içeride hem de dışarıda böyle bir problem yaratıyordu. Bu da sebeplerden biri oldu aslında. 3. Hint Müslümanlarından gelen mektup. Biraz önce bahsetmiştim. Özellikle halifeliğin konumunun ne olacağı Cumhuriyet'in ilanı sonrasında çok tartışıldı. Buna dışarıdan da katılanlar oldu bu tartışmaya. Hint Müslümanlarından Emir Ali ve Ağahan bir mektup gönderdiler 5 Aralık 1923'te. İlginç bir şey oldu ama bu mektup daha Ankara'ya ulaşmadan İstanbul basınına sızdırıldı birileri tarafından ve İstanbul basınında yer aldı. İşte halifelik kaldırılmamalıdır yazıyor bu mektupta. Onu layık olduğu bir yere konumlandırın diyor. Bu mektup yayınlandığında İstanbul'da tabii Cumhuriyet'e yönelik eleştirilerle beraber yayınlanınca bu da çok tepki çekti. Yeni Türk Devleti bunu bir tür iç işlerine karışmak gibi değerlendirdi ve meclise zorla bir şeyi dikte ettirmek gibi değerlendirdi. Bu durum tepki çekti ve bu da halifeliğin kaldırılmasında etkin de rol oynadı. Çünkü yeni rejim bunu bir komplo gibi görüyor. Daha mektubun Ankara'ya ulaşmadan İstanbul'da yayınlanması, yani İngiliz sömürgesi olan bir yerde İngilizlerin idaresinde olan ve onların yöneticileri olan, o bölgedeki temsilcileri olan kişiler tarafından bu mektubun böyle sunulması sanki bunu bir İngilizlerin oyunu, Türkiye'de bir ikilik yaratma, iki başlılık ortaya çıkarmak gibi değerlendiriyor yeni Türk Devleti. Bu da böyle bir sıkıntı yarattı. Halifenin kimi faaliyetleri de tepki çekti. Yani neyi kastediyoruz? Özellikle halifenin kimi tutumlarının sanki atalarının bir mirasçısı olduğu, sanki bir padişahmışçasına davranması, işte yabancı elçilerle temas kurmaya çalışması, subaylarla, yöneticilerle, bakanlarla falan böyle temas kurmaya çalışması, işte cuma selamlıklarına farklı camilerde çıkması, çok daha gösterişli böyle debdebeli sanki padişahmışçasına bir hayat sürmeye çalışması ve biraz kendi bütçesini aşan faaliyetlere girmesi, bu da tepki çekti. Halifenin hatta böyle gönderdiği bir mektup var İsmet Paşa'ya, işte bütçesinin arttırılması, halifelik hazinesinin arttırılması ifadesi özellikle ki ATATÜRK bunu çok eleştiriyor. Yani halifelik diye ayrı bir hazine mi vardı sanki diyorum. Eskiden padişahın hazinesi vardı, şimdi öyle bir şey de kalmadı diyor. Halifeye bir bütçe ayrılır diyor. İşte bütçesinin sınırlı olduğu, bunun arttırılması gerektiği, işte halife ile ilgili Ankara çevrelerine çıkan bazı söylemlerin kendisini rahatsız ettiğini falan söyleyince ATATÜRK buna çok sert bir tepki verecek, bir mektup gönderecek İsmet Paşa'ya ve bu durumun halledilmesini isteyecek. Ben hemen mektubu atıyorum böyle ekrana. İsteyen durdurup bakabilir. Uzun bir mektup olduğu için ben burada uzun uzun okumadım ama halifeliğin neden kaldırıldığı ile ilgili Atatürk'ün değerlendirmeleri de aslında onlar. Doğrudan doğruya halifenin suçu olduğunu falan söylüyor böyle bazı şeylerin. Bunun gibi. Bu makamın çok da işlevsel bir makam olmadığını vesaire söylüyor.
İzmir'de yapılan komutanlar toplantısı ve burada alınan kararlar nedir? İşte halifeliğin kaldırılması, öğretimin birleştirilmesi, Şeriye Evkaf vekaletinin kaldırılması ve Erkan-ı Harbiye vekaletinin kaldırılması. Bir dizi böyle inkılap var burada. Bunların bir kısmını anlattım ben bugün. Dediğim gibi halifeliğin kaldırılması. Şu kısımlara daha sonra değinirim. Şimdi kısaca söyleyeceğim. Bu 3 Mart 1924'te çıkan yasalar Türkiye için çok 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 önemli olan yasalar. Türkiye'yi laikleştiren yasalar olarak da biliniyor. Hilafet kurumu kaldırıldı. Osmanoğulları ailesi yurt dışına gönderildi. Erkan-ı Harbiye vekaleti kaldırıldı. Bunun yerine Genelkurmay Başkanlığı kuruldu ve ordu siyasetten ayrıldı. Şeriye ve Evkaf vekaleti kaldırıldı. Bunun yerine Diyanet İşleri Başkanlığı ve Vakıflar Genel Müdürlüğü kuruldu ve Başbakan'a bağlandı. Ve son olarak da bizim meşhur tevhidi tedrisat, yani öğretimin birleştirilmesi meselesi. Bütün eğitim kurumlarının Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanıp tek çatı altında toplanması ve eğitim politikalarının tek elden idare edilmesi. Bunu daha sonra anlatırım. Dersimizin bu kısmında en azından şimdilik bahsetmeyeyim. 3 Mart 1924 yasaları çok önemli. Dediğim gibi ben bunu sadece halifeliğin kaldırılması üzerinden anlattım şimdilik. Diğerlerini bu siyasi inkılaplar 2 dersinde tekrar anlatırım arkadaşlarım. Umarım mesele anlaşılmıştır. Anlaşılmayan bir yer yoktur diye düşünüyorum. Ankara'nın başkent oluşu, Cumhuriyet'in ilanı ve hilafetin kaldırılmasından bugün bahsettik. Hepsi çok ama çok önemli konular. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.